Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için güzel bir model paylaşacağım. Umarım modelimi beğenirsiniz. Yazmama uygun renkleri kullanacağım. E, lacivert ve sarı rengi arkadaşlar. Lacivert yüz yirmi üç, sarı dört yüz yirmi sekiz, yeşil ipim de iki numara. İplerin markası Altın Başak. Tığım da yirmi iki numara tığ kullanıyorum. Hemen örneğimi yapmaya başlıyorum. İlk olarak yazmamızın kenarını ikişer zincir çekerek bu şekilde tığlıyoruz. Daha sonra hemen yeşil ipimi alıyorum. Şöyle göstereyim. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Tığ battı yuvasına sık iğne ile ipimi tutturuyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Bir defa doladım. Yanındaki tığ battı yuvasına iki, iki şeklinde trabzan oluşturdum. Ve bir, iki, üç, dört, beş zincir. Trabzanın arkasından sık iğne ile tutturuyorum ve sık iğne oluşturuyorum. iki, üç, dört. Hemen yanındaki tığ battı yuvasına sık iğne ile sabitledim. Bu şekilde çimen oluşturuyoruz arkadaşlar. Şimdi hemen çiçek gövdesini oluşturuyorum. dört zincir, bir defa doladım ve trabzan oluşturdum. bir, iki, üç, dört, beş. Birleştirdim ve sık iğne iki, üç ve dört. Yanındaki tığ battı yuvasına sık iğne ile sabitledim. dört zincir, bir defa doladım ve trabzan oluşturdum. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çekiyorum. Örneğimi ters çevirdim. İlk yaptığım en son yaptığım zincir yuvasına sık iğne ile sabitledim. Bir tane zincir çekip doğru tarafı çeviriyorum. Zincirin üzerine sık iğne ile geçiyorum. Ve bir, iki, üç, dört zincir. iki defa doladım. dört zincir boyunda trabzan oluşturdum. Ve bir, iki, üç, dört, beş zincir. Birleştirdim. İki zincirli minik kirpikler oluşturuyorum. bir, iki, üç, dört ve birleştirdim. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Bir defa doladım ve trabzan iki defa doluyorum. Oluşturdum. Ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çekiyorum ve birleştirdim. Sık iğne bir, iki, üç, dört ve beş. bir, iki, üç, dört zincir. iki defa doladım ve trabzan oluşturdum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve birleştirdim. Sık iğne. iki, üç, dört, beş birleştirdim. dört zincir, iki defa doluyorum. Trabzan oluşturdum. bir, iki, üç, dört, beş zincir birleştirdim. iki zincirli minik kirpikler oluşturuyorum. iki, pardon bir, iki, üç, dört birleştirdim. Burada bir tane de sık iğne yapıyorum ve buradaki trabzanın üzerine geçiyorum. dört tane sık iğne oluşturacağız. iki, üç, dört. Yanındaki tığ battı yuvasına sık iğne ile sabitledim. Ve bir, iki, üç, dört zincir bir defa doladım. Hemen yanına trabzan oluşturdum. iki, üç, dört, beş zincir birleştirdim. bir, iki, üç ve dört. Hemen yanındaki tığ battı yuvasına birleştiriyorum. Tekrar dört zincir bir defa doladım ve trabzan oluşturdum.
beş zincir ve sık iğne bir, iki, üç ve dört. Hemen yanındaki tığ battı yuvasına birleştirdim. Evet arkadaşlar, hemen şöyle göstereyim. Bu şekilde yazmamızın kenarına bir tur yapıyoruz. Şimdi hemen çiçeğini oluşturalım. Bir tane zincir çekerek ipimi düğümledim ve buradaki yuvaya sık iğne ile sabitledim. Ve bir, iki, üç, dört zincir. iki defa doladım. dört zincir boyunda trabzan oluşturdum. bir, iki, üç, dört zincir ve birleştirdim. dört zincir ve trabzan. bir, iki, üç, dört zincir ve birleştirdim. bir, iki, üç, dört zincir ve birleştirdim. dört tane zincir çekiyorum arkadaşlar ve diğer zincir yuvasına sık iğne ile geçiyorum. Yine aynı şekilde dört zincir, iki defa doladım ve trabzan oluşturdum. bir, iki, üç, dört zincir ve birleştirdim. iki defa doladım. bir, iki, üç, dört zincir birleştirdim.
bir, iki, üç, dört zincir ve birleştirdim. Bu şekilde de çiçeğimizi oluşturduk. Hemen ipimi kesiyorum arkadaşlar. İplerimi temizleyip o şekilde göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi modelimizi bu şekilde yaptık. Gayet de güzel bir model oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videomu beğenip yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Kanalıma da abone değilseniz videonun alt kısmında abone ol yazısını tıklayarak ücretsiz abone olabilirsiniz. İki çiçek arası yakın oldu arkadaşlar. iki, dört, beş tane çimen bırakmışım. Bence altı yedi tane çimen bırakılabilirdi. Bana göre biraz yakın oldu ama tamamen sizin zevkinize kalmış. Siz sık ya da seyrek nasıl seviyorsanız o şekilde aralık bırakabilirsiniz. Yazmanıza uygun istediğiniz renklerde ipler kullanarak da yapabilirsiniz. Hemen şöyle de göstereyim sizlere. Ayrıca bu yaptığım oya örneklerin fotoğraflarını oya nokta hobim Instagram hesabımda paylaşıyorum. Oradan da takip edebilirsiniz. Modelim ütüsüz, ütülendiğinde daha güzel duracaktır. Kalıp gibi duracaktır arkadaşlar. Asla da bozulma olmayacaktır. Böyle modelleri ben çok seviyorum arkadaşlar. Şöyle yakından da göstereyim sizlere. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Herkese iyi günler diliyorum.